Neredesin Kundan? Lütfen gel artık. Ne olur gel.
Mega ne oldu?
Abla, söyle ne oldu?
Mega, Mega ne oldu?
Mega,
Ne oldu abla?
Mega,
Ne oldu?
neyin var?
Mega.
Abla söyle. Ne oldu lütfen söyle artık. Ne oldu sana? Abla söyle ne oldu?
Bu Mega gerçekten uğursuzmuş. Nişanın huzurunu bozdu.
Abla neden böyle oturuyorsun? Neden bir şey söylemiyorsun? Hadi söyle lütfen, lütfen ne oldu, ne oldu? Niye burada oturuyorsun? Lütfen neden hiçbir şey söylemiyorsun abla? Piyush, o mektupta ne yazıyor oku bana. Piyush, o mektupta ne yazıyor dedim, lütfen oku. Piyush, oku çabuk.
Üzgünüm Mega. Ancak seninle nişanlanıp evlenemem. Aslında seninle çok güzel bir hayatımız olacağını sanmıştım. Mayura kadar güzel olmaman önemli değil. Ama Mega, ne zaman Mayura'yı görsem hepsinde aklım başımdan gitti. Onu asla unutamadım. Seninle evlenip sana ihanet edemezdim. Bunu yapmam mümkün değildi. Bu yüzden şehirden ayrılıyorum. Özür dilerim. Mega.
Aa, bak bu, bu kesinlikle doğru değil. Biliyorsun o beni kardeş gibi görüyordu. Onunla tanıştığım günden beri bana karşı asla saygısızlık etmedi ablacığım. Bu mümkün değil, olamaz. Böyle bir şey yapamaz.
Dinle. Mayura, Mayura iyi değil mi?
Ona ne olacak ki? Mayura iyi.
Çok güzel. Şimdi yoldayım. Daha sonra seni yine ararım, tamam mı? Söylesene, evde her şey yolunda mı? Mayura, o nerede? Söyle. Dışarı çıkmayı düşünüyor mu peki?
Hayır! Aramızda avukat olan benim Mayura. Bize davalarda yol gösteren sadece şüphelerdir. Sus! Ve sakın konuşma. Bütün bunlar senin yüzünden oldu Mayura. Bütün bunların sorumlusu o.
Bu mümkün değil kızım.
Hayır kızım. Hayır, öyle söyleme.
Evet. Sen ve güzelliğin bütün hayatımı mahvettin. Bunu sen de biliyorsun Mayura. Hayatım boyunca onun yüzünden aşağılamalara maruz kaldım. Benimle hep alay ettiler. Neler yaşadığımı asla bilemezsin. Ama bugün belki de hayatımda ilk defa bir şey olacakken bir kez daha onun yüzünden bütün mahallede, hatta bütün dünyada utanç ve alay konusu oldum.
Sakin ol kızım. Kendine gel. Yeter. Biraz sakin ol. <laughs> Kızım.
Her şey düzelecek kızım. İnan bana her şey düzelecek. Sakın merak etme.
Kızım.
Sen yeter ki sakin ol.
Mega, bunda Mayura'nın ne suçu olabilir? Kundan çok iğrenç bir adammış. Niyeti kötüyse Mayura ne yapabilirdi ki?
Omkar lütfen.
Bence aslında böylesi daha iyi oldu. En azından bu aileye onun gibi kötü bir insan girmeyecek.
Bence bunun için Mayura'ya teşekkür etmelisin. Onun sayesinde yanlış bir aileye gelin gitmekten kurtuldun.
Hayır.
Kundan'ın nasıl biri olduğu tam vaktinde ortaya çıktı.
A, o Omkar lütfen. Senden rica ediyorum daha fazla konuşma lütfen. Artık seninle ben nişanlıyız. Lütfen beni ve ailemi bu konuda rahat bırak. Hiçbir şey söyleme. Bizi biraz yalnız bırak. Yeter lütfen. Lütfen Omkar.
Tamam. Kendine ve Mega'ya iyi bakmanı istiyorum. Seni sonra ararım. Artık sana karşı sorumluluğum var.
Abla ben... Abla?
Aç kapıyı. Kızım.
Mega, Mega aç kapıyı kızım lütfen.
Aç. Aç kapıyı. Abla.
Mega!
Kızım.
Aç kapıyı.
Ne yapacağız şimdi?
Mega!
Abla!
Mega. Kızım aç kızım.
Abla aç kapıyı.
Aç kızım, aç kapıyı.
Aç dedim abla.
Aç kapıyı ne olur.
Bütün bunlar senin yüzünden oldu Mayura. Senin güzelliğin beni her geçen gün daha da çirkin bir hale getirdi.
Ah, ne olur yapma.
Umarım kendine bir şey yapmaz.
Aman Tanrım.
Benim, benim hemen bir şeyler yapmam lazım.
Hayır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.